Evet arkadaşlar, dokuzuncu sınıf birinci yazılı öncesinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şimdi burada doğal unsurlar ve doğal ortamlarla ilgili bir çalışma yapacağız. Doğal unsurlar verilmiş, doğal ortamlar isteniyor bizden. Verilen doğal unsurlardan ilki kayaçlar. Arkadaşlar kayaçlar için dört doğal unsurdan biri olan litosferi almamız gerekiyor. Niye hocam litosferi alıyoruz? Çünkü litosfer taş küre olarak isimlendirilir. Zaten kayaç adı üstünde taş olarak da söyleyebiliriz. İnsanlar. İnsanlar da canlı küre, yani canlı kürede ne diyeceğiz? Biyosfer. Biyosfer içerisinde yer alacaktır. Buna da canlı küre olarak belirtelim. Geldik akarsulara. Su, bir su kaynağı. Su kaynakları için ne diyorduk arkadaşlar? Hidrosfer. Hidro su demekti. Hidrosfer içerisinde yer alır akarsular. Buna da su küre adını verelim. Topraklar aynı, bakın kayaçlar litosfer eşleşmesinde olduğu gibi gene litosfer içerisinde yer alan bir doğal unsurdan bahsediyoruz. Yani taş küre içerisinde yer alıyor. Zaten topraklar kayaçların, taşların parçalanmasıyla oluşuyor. Bulutlara geldik. Bulutlar biraz gökyüzüne baktığımızda atmosfer içerisinde yer alır. Atmosferi de hava küre olarak ifade ederiz. Ve son olarak yeraltı suları, yani bir su kaynağına daha bakın değiniyoruz. Aynı şekilde akarsular içinde dediysek yeraltı suları içinde onu diyoruz. Yani hidrosfer diyoruz. Ee, su küre olarak bunu da isimlendirdik arkadaşlar. Ne yaptık? Doğal unsurlarla doğal ortamları eşleştirdik. Bu doğal ortamları mutlaka bilmelisiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.